Bu dersimizde bizleri bekleyen üç büyük meseleyi tefekkür edeceğiz. Üstad Hazretleri diyor ki, senin önünde çok korkunç, büyük meseleler vardır ki insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Önümüzde bizi bekleyen çok büyük ve çok dehşetli meseleler var. Bu meseleler bizi ihtiyatlı olmaya, düşünmeye, önlem almaya mecbur ediyor. Gaflet ederek, düşünmeyi terk ederek bunlardan kurtulamayız. Şimdi bunların ne olduğunu öğrenelim. Birisi ölümdür ki insanı dünyadan ve bütün sevgililerinden ayıran bir ayrılmaktır. Evet, ister istemez biz öleceğiz ve kabre gireceğiz. Sevdiğimiz herkesi ve her şeyi bu dünyada bırakacağız. Birçoğu kabre kadar bile gelmeyecek, gelemeyecek. O kabir ki kurtlar yuvasıdır, yalnızlık evidir, gurbet yurdudur, daracık ve karanlık bir mekandır. Dostlar, orada halimiz ne olacak? Nekir ve münker melekleri geldiğinde ne yapacağız? Kabrimiz cennet bahçelerinden bir bahçe mi olacak? Yoksa cehennem çukurlarından bir çukur mu olacak? Allah bize kabirde azap ederse bizi kim kurtaracak? Bize kim yardım edecek? O azaba nasıl dayanacağız? Hal böyleyken insanın ölümü ve kabri hiç düşünmemesi, ona hazırlık yapmaması ve sanki dünyada ebedi kalacakmış gibi bütün himmetini dünyaya harcaması ne acayip bir şeydir, değil mi? Ölümün geleceğini, kabre gireceğini biliyor ama bunu hiç hatırlamak istemiyor. Sanki hatırlamazsa başına gelmeyecek. Bizi bekleyen ikinci şey de şu. İkincisi dehşetli, korkulu ebed memleketine yolculuktur. Biz kabirde ila nihaye kalmayacağız. Oradan çıkıp mahşer meydanına gideceğiz. Amel defterlerimiz açılacak, hesabımız görülecek, sırattan geçip cennete veya cehenneme gideceğiz. Bizleri böyle dehşetli bir yolculuk bekliyor. İnsan bundan nasıl gaflet eder? Bu yolculuk için nasıl azık hazırlamaz? Böyle bir yolculuğa çıkmak onun dünya sevgisini nasıl öldürmez? Onu günahlardan nasıl uzaklaştırmaz?
Bizi bekleyen üçüncü şey de şu. Üçüncüsü, ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kuvvet ve kudret yok, acz-i mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Evet, yol uzundur. Kabirden haşre, haşirden hesap meydanına, oradan sırata, sırattan da cennete veya cehenneme. Bu uzun sefer için azık hazırlamak lazım. Azıkların en hayırlısı da takvadır. Namaz bir azıktır. Zikir, şükür bir azıktır. Kur'an okumak bir azıktır. Ve Allah için yapılan her amel bir azıktır. Madem bizi böyle dehşetli haller bekliyor, o halde bu halimiz, bu gafletimiz nedir? Deve kuşuna benziyoruz. Avcı deve kuşunu görmüş, deve kuşu kaçamıyor. Başını kuma sokar. Zanneder ki o avcıyı görmeyince avcı da onu görmeyecek. Halbuki koca gövdesi dışarıda. Bizler de başımızı gaflet kumuna sokmuşuz. Ta Allah bizi görmesin ya da biz onu görmeyelim. Azrail gelmeden, ölüm yakalamadan Allah gözümüzü açmayı nasip etsin. Amin.